Evet, selam aleyküm. Herkese selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kızağım nereye kayboldu?
Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Dostlar, bugün sizler için Miya aldım geldim. ADC koridorunda oynayacağım. Sizin için altın koridorunda oynayayım dedim. Ama yani çok ya şöyle altın koridoruna geçtim.
Bu savaştan sonra büyük bir ziyafet çekeceğiz.
Çok orman oynuyorum dedim. Belki dedim kitle severlerde tabii ki de ADC sevenler vardır dedim. Şu 2-3 gün belki ADC atarım. Ya da bir gün ADC, bir gün orman, bir gün XP tarzı bir şey yapabilirim. Bakalım bir şeyler yapacağız ama ne yaparız bilmiyorum.
Kar taneleri ay tanrıçasından bir hediye.
Paşa'yı gördüm, kendini saklanıyor zannediyor. Hıyar. Gitti midini bıraktı. Oğlum salak mısınız lan siz? Oğlum yürüyün gidin lan. Oğlum yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin bak, benim canımı sıkmayın lan. Kule altı bir de şey yapıyorlar oğlum, siz yürek mi yediniz lan?
Acaba bu yıl nasıl bir hediye alacağım?
Bak şurada açılış yapıyoruz. Güzel bir muhabbet etmeye çalışıyoruz arkadaşlarımla, dostlarımla. Kaybolun gidin oğlum. Kanka sen de orada durma. Şu çime git bak, görüş ver ya.
Zencefilli kurabiye sever misin?
Adam şurada nasıl geleyim? Neyse. Neyse, sinirlenmek yok. Sinirlenmek yok, sakiniz. Evet dostlar.
Hey-ha!
Eyvah. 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 İyi lan bari şeye vurmaya başladı. Valla devam ederdim de adamın şeyi bitti. Canı bitti.
Düşen kar tanelerinin sesi çok ama çok rahatlatıcı.
Baktım Hanabi'yi de ya takasa girmek istemedim açıkçası keser diye. Çünkü bilemiyorum, Hanabi şu an güçlü bir hero. Bakalım.
Hey-ha!
Bize bir şeyler yapacağız. Oğlum şu can yenilemeye bak. Oha.
Zencefilli kurabiye sever misin?
Oha. Hocam. Ne diyorsun ya? Oha. Oğlum bir anda o kadar can nasıl yeniledi? Hanabi bu kadar güçlendi mi? Yemin ediyorum bilmiyordum ya.
Kar taneleri ay tanrıçasından bir hediye.
Yani hiç takip etmedim. Bu kadar güçlendiyse yani atarız yani. Yarın videosunu atalım hatta. Oğlum gözümün önünde adam bir anda canını fulledi ya resmen.
Sürpriz!
Hadi bakalım kim kesecek? Hadi meydan, hadi meydan, hadi. İşte bu. Yeah boy. Miya'ya artistik yapılmaz oğlum. Miya bu. Oğlum yalnız benim çıkmam lazım ya. Vallahi çıkayım. Lütfen çıkayım. Lütfen çıkayım. Bastım bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. <laughs> İyi arkadaşlar, güzel. Problem yok. Dostlar biraz sinirlendim az önce. Sözümüz kesildi. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar nasılsınız? Yani kusuruma bakmayın. Dün sizlere video atamadım. Bir gün ara vermiş olduk. Hakkınızı helal edin. Hastam vardı. Onu işte hastaneye falan götürdüm getirdim derken bayağı yoğundu.
Düşen kar tanelerinin sesi çok ama çok rahatlatıcı.
Video çekemedim.
Hatta ekipmanlarım yanımda olsaydı sizi yani yalnız sırf size söz verdiğim için her gün atmaya, kendime bu disipline alıştırdığım için çekecektim hastanede düşünün. Ama şey yapamadım, moralim de kötüydü.
Acaba bu yıl nasıl bir hediye alacağım?
Çekemedim. Hakkınızı helal edin. İnşallah bunu borcunu daha sonra öderiz. Bir gün, iki gün, iki video atarız. Sizleri şenlendiririz diye düşünüyorum.
Ha!
O yüzden tekrardan kusura bakmayın, haklarınızı helal edin.
Bu savaştan sonra büyük bir ziyafet çekeceğiz.
Öyle. Nasılsınız? İyisiniz. İyisinizdir umarım. 2 hafta sonra okullar kapanıyor. Elhamdülillah. Hatta
Sürpriz!
eyvah eyvah. Vallahi Faşa'yı gördüm. Sonradan gördüm.
Özleyeceğim.
Hatta böyle lan dedim, Faşa dedim. Adam o sırada ultiyi açtı, öldük ya. Neyse problem değil. Ben sizlerle muhabbet edeyim. Şu an hiç takılamayacağım. 2 hafta sonra okullar bitiyor dostlar. Hatta 2 haftaya geç. Bu hafta sınavlarınız var.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Ondan sonra paydos. Diğer hafta gitmenize gerek yok. Yok yani. Niye gideceksin ki sınavlar bittikten sonra? Yalnız beni burada çok baskılıyorlar ya. Kimse de yardıma gelmiyor. Change kardeşim sağ olsun oradan bir geldi de. Kanka ne yapabileceğiz ki? Ya bari şu ultini biraz geç ataydım da minyonlardan ben de faydalanaydım.
Karın ve ay ışığının keyfini çıkar.
Hani benim minyonlarım ya dostum. Neyse problem değil. Öyle arkadaşlar. Okula gitmeyen, okula olmayan arkadaşlarımız da illaki vardır. Sizlere de soruyorum, nasılsınız, iyi misiniz? Meslek hayatı nasıl gidiyor ya da mesleğiniz var mı? Eğer yoksa Rabbim sizlere güzel bir meslek nasip eylesin inşallah. Hayallerinizi gerçekleştirebilmeyi nasip eylesin inşallah. Arkadaşlar alo. Ben burada 3 kişi kesmeye çalışıyorum.
Sürpriz!
Alo. Kanka alo. Gelmeyin ya. Vallahi gelmeyin ya. Of bıktım ya.
Bitti mi?
Şu an hiç takılmayacağım. Vallahi bıktım ya. Sizinle uğraşamam. Yürü git ya. Adamlar midi yok, şeyi yok. Herkes burada. Tamam mı? Paşa zaten muhtemelen destek ayağı gibi oynuyor. Mal gibi.
Bu savaştan sonra büyük bir ziyafet çekeceğiz.
Kuleyi de verdirttiler bana ya. Kuleyi de verdirttiler bana ya. Nasıl kasılacağım ben ya? Neyse. Sinirlenmeyeceğim ya. Sinirlenmeyeceğim zaten. Hayat yoruyor.
Karda dans eden rengeyiklerini sen de görüyor musun?
Bir de ayrıyeten bu oyunu oynayarak enerjimi düşüremeyeceğim. <coughs> Evet dostlar, durum böyle. Bugün size güzel bir Miya hazırlayacağım. Belki tek video olabilir arkadaşlar.
Zencefilli kurabiye sever misin?
Neden şöyle ya, tek maç olabilir. Neden? Ben çıkayım bir tur ya. Böyle açılsın, ben çıkayım hocam. Allah'ın belası Faşa. Bak. Nasıl gelir? Nasıl gelir? Şu arkasında Hanebi yoksa ha. Çıktı geldi. Oğlum.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Psikopat mısınız lan? Bırakın beni oğlum. Çimlere bakıyor şu an. Git lan. Git oğlum, git git. Bas şuna git. Git. Kaybol. Ne oldu? Tek olunca kesemedin mi?
Nerede olduğumuzun ne önemi var?
Allah'ın belası.
Yılbaşı yılbaşıdır.
Haşan maşan olmayınca kesemedin değil mi?
Sürpriz! Ya!
Oğlum ultisi duruyormuş lan adamı. Niye kovaladınız?
Acaba bu yıl nasıl bir hediye alacağım?
Yalnız şurada Zilong var. Ben çıkayım hocam. Ben çıkayım, şurada Zilong var. Fırtına bitmiş hocam.
Timsahım nereye kayboldu?
Sen ver bana kritiği. Ardından Hasan pençesi alalım. Biraz can çalalım. Daha sonrasına bakarız. Doğa rüzgarı olabilir, olmayabilir. Bilmiyorum. Kaotik silah da çıkabiliriz ya da aslında zırh delmeye hiç gerek yok.
Düşen kar tanelerinin sesi çok ama çok rahatlatıcı.
Biz direkt şey çıkalım. Kaos'un silahını çıkalım. Sırf Layla için üretilmiş silah resmen. Onu çıkalım, sonrasına bakarız.
Sürpriz!
Geliyorsunuz mu? Oğlum erken bastım ya. Of. Salak mısın nesin ya? Bir an geliyorlar gibi gördüm. Şu sanki minyon var gibi, yokmuş. Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Siz bela mısınız? Gidin, yürüyün gidin, 5 kişi burada benim koridorumda ya.
Düşen kar tanelerinin sesi çok ama çok rahatlatıcı.
Lan git. Allah'ın belaları ya. Oğlum bırakın gidin ya. Bak siz var ya, eriteceğim. Oyun sonu mahvedeceğim ya. Şu an videodayım. Arkadaşlara da bir gündür video atmamışım. Sohbet etmek için şey yapıyorum. Lan gidin bak. Basın gidin oğlum.
Sürpriz!
Bas git lan, bas git oğlum. Sen kimsin lan beni kesmeye geliyorsun o şekilde? Hayırdır? Tamam güçlenmişsin ama. Eyvah. Eyvah. Kanka beni kurtarsana ya. Beni kurtarsana ya. Of. Vallahi çok korktum ya. Sağa sol zikzak yapa yapa var ya. Bir de it öyle bir uça uça kaça kaça geliyor ki hiç görmüyorsun. Bir de şey, fani zaman mı çıkmış o? Çıkmamış. Ultisi de çok hızlı dönüyor. Bir de fani zaman çıksa saniye başı ulti atacak it herhalde ya.
Karın ve ay ışığının keyfini çıkar.
Oğlum insanı bir konuşturmuyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar, sakinleştik. Şu an kimse yok gibi. Varsa da ulti atar. Yaparız biz sizin için krallık. Ama durumlar böyle dostlar.
Karda dans eden rengeyiklerini sen de görüyor musun?
Hazır hepsi yukarıya yoğunlaşmışken ben şu kuleyi açayım, sonra takımla oynamaya başlayacağım. Siz bittiniz oğlum. Siz bittiniz. Kaç K farmım var benim? Harika. 6400 K farmım var. Bittiniz ya. Yani öldünüz kanka.
Acaba bu yıl nasıl bir hediye alacağım?
Ben sizin içinizden geçeceğim ya. Aç şu kuleyi. Al şu minyonu da. Ben bir tık geri çıkayım ama. Bir tırstım. Ya bir tık tırstım yani.
Nerede olduğumuzun ne önemi var?
Lord almışlardır çoktan kanka.
Yılbaşı yılbaşıdır.
Göstermene bile gerek yok. Geç bile kaldın yani. Lord alıyorlar diye söylemek için. Geliyorum oğlum. İçinizden geçmeye geliyorum.
Sürpriz!
İçinizden geçmeye geliyorum. Helcurt sen de ara. Ayağın iyi ha. Çaldın. Hepsini çaldın yani. Şu an işte iyi oynamıyorsun. Kusura bakma. Adamlar aşağıda 5 kişiyken neredeydin birader? Kendini şu an gittin 15, 11, 20 kilo aldın diye havalı sanma.
Bu savaştan sonra büyük bir ziyafet çekeceğiz.
Ya iyi oynadığını sanma. Kızdırmayın adamı. Dostlar bu arada videolarda bakıyorum ama ses kalitesi böyle iyiyken bir anda böyle bir gidip gelmeler oluyor. Bunun için kusuruma bakmayın, özür dilerim. Mikrofonum, kulaklığım bir tık kötü olabilir.
Kar taneleri ay tanrıçasından bir hediye.
En yakın zamanda iyi bir kulaklık alacağım. Hatta öneriniz varsa.
Sürpriz!
Kanka sonra beni mi keseceksin? Beni mi keseceksiniz lan? Ha, anla.
Partiyi özleyeceğim.
Kesebilirmiş. <laughs> Oğlum ilhamım olsaydı o zaman bir gelseydin sen. Seni var ya. Seni var ya paşa. Oğlum seni çiğneyeceğim lan. Ayaklarımın altında çiğneyeceğim seni ya. Sırf var ya. Neyse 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 neyse. Evet arkadaşlar dediğim gibi önerdiğiniz mikrofon kulaklık varsa güzel. Altta yoruma düşmeyi unutmayın. Ben de hemen alayım. Çünkü ihtiyacım var. Daha kaliteli içerik çekmek için.
Zencefilli kurabiye sever misin?
Şu anki elimdeki kulaklıkla idare etmeye çalışıyorum. Mikrofonla idare etmeye çalışıyorum. Bakalım. Bir şeyler yapacağız. <coughs> Yalnız artık ciddiye alayım biraz.
Nerede olduğumuzun ne önemi var?
Çünkü ya zaten ciddiye alıyordum da sizinle de sohbet etmek istedim.
Yılbaşı yılbaşıdır.
Hazır şey yapmışken. Ben şuradan gitsem.
Sürpriz!
Bana bir ooo kral kesti. Önünü kesti. Oğlum dur ya. Bir şey diyeceğim. Paşa. Oğlum ben akıllılık yapıyorum da sen benden akıllı mısın acaba?
Düşen kar tanelerinin sesi çok ama çok rahatlatıcı.
Çok güzel. Harika. Ultini attın şu an gördüm. Ama Argus nerede? Ultim de yok. Tamam. Dur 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 dur.
Sürpriz!
Ağzına. Oğlum son anda gördü ya. Vallahi <laughs> billahi var ya. Lan ne biçim sinir oldum şuna ya. Allah Allah, gıcık kaptım lan.
Bu savaştan sonra büyük bir ziyafet çekeceğiz.
Lan güzel oynuyor ya. Şaka değil. Güzel oynuyor adam yani şimdi. Bir şey de diyemiyorum. Sinir bozucu oynuyor ama ya. Çok kaçıyor, göçüyor. Bak hatta o beni şu an gelip buralarda bir yerlerde yakalamaya çalışmıyorsa diyecektim, yukarıdaymış, tamam.
Karga dans eden rengeyiklerini sen de görüyor musun?
Tamam, sıkıntı yok. Vallahi itemlere de hiç bakmadım da. Kötü de bir şey de çıkmamışız yani, ihtiyaçlarımız var. Vallahi şuradan biri gelir mi diye bakıyorum.
Sürpriz!
Vur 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 vur.
Yılbaşı bitti mi?
<laughs> Of of arkadaşlar ya. <laughs> Bu arada bilerek öldüm yani. Kalkıp da tabii ki de ilhamım yokken adamlar orada girmezdim ciddi bir şekilde oynasam ama sinirim bozuldu ya. Biraz eğlenelim istedim.
Hep mi ciddi oynayacağız lan? Biraz da eğlenek. <laughs> Ama kızarsanız da haklısınız. Vallahi çok haklısınız. Yorumlarda da <laughs> belirtin. Yani hiç problem değil. Ben şey yapmam yani. Kabullenirim. Tavsiyelerinize de uyarım.
Yılbaşı ağacımızı kupalarla dekore etmeye ne dersin?
Hocam sen bize ne ver biliyor musun? Bunu sat artık. Geç kaldığımızı biliyorum ama onu sat. Sen bize bir Midas'ın kılıcı ver. Ardından bakalım. Jungle Diff. Çok güzel. Jungle Diff'se iyi hocam.
Zencefilli kurabiye sever misin?
İkinci maçı çekerim. Onu da daha ciddi oynarım. Merak etmeyin. Size güzel bir maç çıkaracağım. Ama şu an çok da şey değil ya. Ben şurayı kestikten sonra şuradan faşa gelse nasıl olur?
Sürpriz!
Çıkmış mı? Benim düşüncem sanki şuradan gelir. Hani benim it de gördüğü için şuradan arkalar diye düşünmüştüm ama yapmadı. Sorun değil. Şurada biraz bekleyeceğim. Zinok minok gelir. Gelmez çünkü daha ölü. Neyse. Sıkıntı yok. Kanka onu bana salsana ya. Vallahi. Salsan şaşarım zaten.
Acaba bu yıl nasıl bir hediye alacağım?
Ulan millet bize gelince çalarlar. Ulan biz vicdanlı oluruz, salarız. Ya millet salmıyor ya. Salmıyor abi.
Sürpriz!
Vur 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 vur. Korkma, vur vur. Neyden korktun ki kral? Eyvah. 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 Aç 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 aç. Tüm kulesini aç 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 aç. Korkma oğlum, korkma oğlum. Ultim olsa gireceğim de ultim yok ki ya.
Kar taneleri ay tanrıçasından bir hediye.
Yani Faşa şöyle bir görüş verse direkt kafasına vurmaya gideceğim bak. Aynı şöyle.
Sürpriz!
Vur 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 vur. Acıma acıma acıma. Tamam, çok güzel. Ultisini bile açtırmadık. Eritiriz. Hatta bitir kanka da ben şöyle ciddi bir maç oynayayım ya. Vallahi. Ciddi bir maç oynamak istiyorum ya. Cidden. Bitirsene dostum. Bitirsene kanka. Şu Allah'ın belası faşa şey yapmak istemiyorum. Bitir ya.
Sürpriz!
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Lan normalde zaten şey oynasam, ciddi oynasam işlerinden geçerim de. Bakmayın, eğlencesine girdim şu an. Dün video atmadım, sizlerle sohbet etmek istedim. O yüzden şey yapmadım yani. Kasmadım. Yoksa şimdiye oyun mu kalırdı koçum?
Karın ve ay ışığının keyfini çıkar.
Oyun da kalmazdı. İşlerinden de geçerdik. Hallederdik yani. Cılız çarlar, tankları yok.
Yani şuna baksana, Argos'a bir giriyorum tepki bile veremiyor arkadaşlar. İlhamım olsa şuraya gaza gelip girerdim şu an. Ama ilhamım yok, giremiyorum.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Hatta şuradan bir faşa yakalarım gibi sanki de yakalayamadık. Sorun değil. Minyon görüş verme git. Verdin mi? Çoktan vermişsin hain. Görüş niye veriyorsun lan? Paşa gelsene lan. Ne oldu?
Karda dans eden rengeyiklerini sen de görüyor musun?
Çimlere görüşüm olmadan gelemedin mi? İyisin hoşsun ama gıcıksın birader. Ben sana kıl kaptım. Ben sana kıl kaptım şimdi. Ne yapacağız? Lordumuz da geliyor. Ben şuradan ufaktan bir girsem.
Bu savaştan sonra büyük bir ziyafet çekeceğiz.
Zorlasam hatta şuradan kanka.
Sürpriz!
Tamam mı? İşte bu kadar. Bu maç biter abi. Ciddiye almıyoruz diye hayırdır lan, kötü mü oynadınız sandınız lan? He? Hayırdır? He? Hayırdır? Bitir. Bitir adamı yerler. <laughs> Evet arkadaşlar, haklarınızı helal edin. Biraz uzattık. Sırf sizinle muhabbet edeyim diye uzattım. Ciddiye almadım. O yüzden sıkıntı, hani kızdıysanız da özür dilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen ama lütfen bakın beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın. Her türlü yorumu açayım. Ama lütfen şu beğeniye ve aboneye <laughs> abanın kanalımız büyüsün inşallah. Daha çok güzel şekilde içerikler açalım. Daha güzel projelerle. Evet öyle hasarımı da göstereyim size de. %24 hasar vermişiz. 13'e 4 oynadık. Bu şekilde. Vallahi bu maç biraz muhabbet babında olsun arkadaşlar. İkinci maç atmayayım çünkü çok uzun olur gibime geliyor. Ama bakalım atabilirim. Eğer atmazsam şimdiden Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet.